Merhabalar, hoş geldiniz. Çok güzel bir bakış açısıyla karşınızda olacağım. Evet, haydi hazırsanız başlayalım. Şimdi üçgenin alanını soruyor. Tamam. Arkadaşlar 22,5 ve 45 derece, gördüğünüz gibi 1'e 2'lik oranlı bir açılarımız var. Şurayı 9 vermiş. Şimdi burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın burada şöyle bir dikme çizerseniz eğer, bakın burası da 45 derece olacaktır, 67,5 derece olacaktır. Özel üçgenin özelliklerini kullanarak bu soruyu çözebilirsiniz. Lakin ben bu soruyu çözmek için çok daha farklı bir yol tercih ettim. Şimdi bakın şu üçgenin aynısından hemen altına da bir çizmek istiyorum. Şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Hatta şunu biraz daha ayarlayalım. Tamam. Şimdi aynısından çizdiğim için şu açımızda 45 derece oldu. Aynı şekilde şu açımızda 22,5 oldu. Bunu yapmamın amacı şuradan bir 45 gelsin. 45'i kullanmak daha güzeldir. Şuradan da bir 90 gelsin. Tabii ki de 45'e göre 90'ı kullanmak çok daha güzeldir arkadaşlar. Peki. Şu kenarımızda ne oldu? 9. Harika. Ne yapabiliriz başka? Haydi gelin şurayı da şöyle bir birleştirelim. Gördüğünüz gibi burada bir deltoid, yani iki tane ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. Hatta ve hatta şurası da dik olacaktır. Aynı şekilde şu açılarımızın da 45 derece olduğunu yazabiliriz. Tamam da şimdi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi elimiz kolumuz biraz bağlandı. Arkadaşlar bakın burada şöyle bir ek çizim yapmak istiyorum. Şuradan şöyle bir çizim yapsam diyorum. Şuna paralel olacak şekilde olmasını istedim. Tamam mı? Bakın burada neden böyle bir şey yaptım? İşte Z'lerden gelecek olan, paralelliklerden gelecek olan açılar var. Bunları oluşturup belki bir şeyler yakalayabilirim. Şurası 45 derece. Aynı şekilde şurası da 45 derece oldu. Hatta ve hatta daha iyi kullanabilmek için şurayı da şöyle bir uzatmak istiyorum. Aynı şekilde hadi şurayı da şöyle uzatayım. Gayet güzel bir şekilde benziyor. Arkadaşlar şuradaki açıları kullanmak istiyorum. Bakın 90 derece. O zaman şurası ne olacaktır? 67,5. Şimdi şurasının 180 derece olduğundan dolayı şuraya ne kaldı? 67,5 kaldı. Bakın şuradaki üçgenden 3 açıları topladım. Yine 180 gelmesini istiyorsam şuraya da 67,5 gelmeli. Oo, çok güzel bir şey daha yakaladım. Ne yakaladım arkadaşlar? Bakın şuradaki kenarla şuradaki kenar eşit çıktı. Neden? Şuradaki açıyla şuradaki açım eşitmiş. Peki bu benim işime nasıl yarayacak? Şu üçgen de ikizkenar üçgen, öyle değil mi? O zaman şu kenarımızla hemen ne olsun? Mavi olsun.
Güzel. Arkadaşlar bakın şuradaki mavi ile şuradaki maviyi kullanabilmek adına şu iki noktayı birleştirmek istiyorum. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bu ikizkenar üçgenin açılarını kullanmak istiyorum. Belki bir şeyler elde edebilirim. Şurayı biraz daha zoom yapacağım. Şimdi şurası 135 derece. O zaman şu ikisinin toplamına 45 derece kalmalı. O zaman şurası 22,5 derece oldu. Aynı şekilde şurası da 22,5 derece oldu. Tamam, ben bu açıları böyle yazıyorum ama daha güzel bir şey yakalamam gerekiyor. Arkadaşlar şurası 22,5 dereceydi. Tamam, 67,5 olduğundan buraya 45 kaldı. Tamam. Oo, çok güzel bir şey oldu. Bakın bakın. Şuraya bakın. Burası 45 derece. Hatta daha iyi görebilmeniz için şöyle işaretleyeceğim. Bakın gördünüz mü şu üçgeni? Bu üçgenin açılarına iyi bakın. 45 derece burası. 45 derece burası. O zaman şurası 90 derece olmalı. Yani şu açımız dik arkadaşlar. Hatta şu üçgeni daha belirgin göstermek istiyorum. Umarım daha belirgin bir şekilde görüyorsunuzdur. Tamam. Şimdi bu üçgen ikizkenar bir üçgen değil mi arkadaşlar? O zaman bakın burası 9 ise şurasının da 9 olması gerekiyor. Şuraya da K diyelim. Yani AK dediğimiz kenarda arkadaşlar 9 olmak zorunda. Şimdi bakın burada çok ince bir bilgi var. Bakalım görebilecek misiniz? Çok dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Önce üçgenimizi işaretleyelim. Şimdi bakın hatta ve hatta şuraya da L diyelim. ALC üçgenine iyi bakın. Bakın bu C noktasını K'ya doğru götüreceğim. K'ya doğru götüreceğim. Ve bu alan değişmeyecek çünkü paralel üzerinde gidiyorum. Yani ALC üçgeninin alanı ile bakın ALK üçgeninin alanı eştir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu iki üçgenin alanı aynısı. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bakın benden ilk istenilen alana odaklanın. Şunun aynısından çizmiştim. Nereye? Aşağıya. Yani bu taramış olduğum alanı bulabilirsem soru benim için biter. Peki dikkat. Bakın şu üçgenin alanı ile şu üçgenin alanlarının toplamı istenilen alan değil mi? Peki şu üçgenin alanı ile de şu üçgenin alanı aynı değil mi? Yani arkadaşlar bakın mükemmel bir olay var burada. 9 çarpı 9 bölü 2 yaparsam ben şu üçgenin alanını bulmuş olurum. Yani aslında şu şeklin alanını bulmuş olurum. Değil mi? Benden istenilen neydi? Ben aynısından oluşturduğum için bunu ne yapmam lazım arkadaşlar? 2'ye bölmem lazım. Yani cevap 9 çarpı 9 bölü 4 olmalı. Yani 81 bölü 4 olacak. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir zaman başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.